Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cry Babies açıyoruz. Bakın arkadaşlar, birinci seri şöyle.
Hı hı.
Şimdi hemen açmaya başlayalım. Nereden çıkıyor bir dakika. Şuradan şimdi açıyoruz. Bakın. Şimdi ben açacağım. Buradan değil. Buradan. Anne açamadım.
Birazcık
Arkadaşlar ben tacımı değiştirdim. Şimdi bebeğimi açıyorum. Aç. İlk bebeği açmayalım bence. İlk sürprizleri açalım. Ya da ilk bebeği açalım. İlk şuradan kağıt.
karar veremiyoruz neyi açacağımızı. <laughs>
Hayır, şimdi ilk kağıttan ben bebeği anladım gibi de geliyor, anlamadım gibi de geliyor. Çünkü turuncu bebek ve iyi rengi çıkıyor. Anladım anladım bebeği. Ben şimdi buradan bulurum hemen. Ana bak, yeni yeni bebekler de var.
Evet, turuncu bir bebek mi? Bakalım.
Ben biliyorum. Ver bana.
Şöyle bir bakalım, bakalım turuncuyu.
Bu. Neymiş adı?
Filipi.
Filipe. O zaman Filipe'mizi hemen.
Ay, erkek galiba bu.
Evet, erkek. İşaretleyelim Filipe'yi.
Çok tatlı bebekler varmış.
Şimdi Filipe'yi açalım.
Aç bakalım bebeğini görelim. <laughs> Evet.
Yumuşak. Hani böyle bebekler oyun oynarken böyle plastik plastik oyuncaklar yaparlar ya böyle.
Evet.
İşte onların dokusuna çok benziyor.
Evet. Aç bakalım şimdi bence bir de sürprizlerini açalım.
Anne. Tamam. Bak burada balığı da var.
Bakalım.
Görünüyor. Bu arada bu da ev şeklinde, bakın arkadaşlar.
Filipi okyanusta yaşayacak sanırım.
Evet. Aa, bak.
Arkadaşları balıklar var, yosunlar var, denizaltısı var.
Arkadaşlar bakın burayı da ev olarak da kullanabiliriz.
Çok tatlı.
Koltuk falan var.
Evet, çok güzel Filipi'nin evi.
Şu sürprizi açalım.
Aç bakalım.
Arkadaşlar bunu ben biliyorum, oturacağım.
Oturacak derken
Yani bak.
sandalyesi mi?
Evet.
Bakalım. Oo, çok güzel bir sandalye.
Bakın arkadaşlar, bebeğimiz bu şekilde oturabilecek. Yani çok şirin değil mi bu bebek arkadaşlar?
Çok tatlı gerçekten.
Evet. Şimdi hemen kartonlarımızı açalım.
Nereden başlamak istersin?
Pencereden.
Oo, pencereden ne çıkacak acaba?
Bakalım. Ne çıkacak penceremiz? Oh my god.
Tablet. Balık tablet çıktı.
Bakalım. Oo, çok eğlenceli.
Şimdi de şu aileyi açalım bakalım.
Aksesuarları. Çok tatlı.
Anne ben aç. Ya da bunu açalım.
Şimdi peki.
Ben açamadım. Bekle, soru işaretini açalım. Soru işaretimizin içinden ne çıkacak bakalım. Ay. Bekle. Alıyorum. Bekle. Güzel bir şey çıktı.
Aksesuar mı geldi yine?
Altın emzik. Anne.
Oo, çok tatlı.
Altın bak aynısı. Altın çıktı bizimkine.
Evet.
Takalım hemen.
Emziğimizi de taktık. Bakalım. Evet, bakın. Emziğimiz çok tatlı.
İlk defa altın çıktı bize.
Çok güzel.
Arkadaşlar benim hiç yoktu. Yeni çıktı daha. Ondan sonra bunun içine su dolduracağız ve onların gözyaşlarını izleyeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Şimdi şuna bakalım. Şöyle. Anne açamadım, yardım etsene be. Evet arkadaşlar, burayı açıyoruz.
Bakalım.
Alacağım. Alamadım. Şöyle.
Üstü de birazcık açarsan.
Squishy gibi.
Ve biberonumuz.
Squishy.
Evet arkadaşlar, bununla su dolduracağız.
Squishy gibi bir biberon. Çok güzel.
<laughs> Onunla bebeğimizin yüzüne ağzından su dolduracağız ve ağlamasını sağlayacağız. Şimdi
Hemen bunun içinden ne çıkacak? Çok merak ettim.
ne kadar sürprizli bir ev.
Aa. Bir tane daha emzik çıktı.
Şaka yapıyorsun.
Hayır. O ben anladım.
Aa, iki tane emzikli.
Anladım. İsterse bunu takacak.
Hı hı.
İsterse de bunu takacak. Anne belki de bu nedir söyleyeyim mi?
Çok güzel. Söyle.
Hazine.
Hazinesi var bebeğin. Evet.
Cry Babies hazinesi olabilir mi?
Filipi. Güzel bebek Filipi.
Filipimize.
<laughs> Şimdi var mı başka bir saklı bölmemiz daha?
Varsa.
Sürprizli kısım.
Var galiba ama şurayı kapatırsak rahat rahat açıyoruz. Bebeğimizin. Evet arkadaşlar, şimdi burayı açıyoruz.
Acaba nasıl bir aksesuar?
Aksesuar.
Bekleyin, ben size bunu takayım, öyle göstereyim. Bakın.
Oo, müthiş bir bebek. Şahane gözleriyle aynı renkte bir aksesuarı var.
Kolye. Gerçekten bu erkekmiş arkadaşlar. Erkek bir tane bebeğim oldu.
Evet. Evet.
Ama size de erkek çıkarsa üzülmeyin. Bu bir tane oyuncak arkadaşlar.
Tabii ki. Ne olacak sanki?
Bakın kolları da oynayabiliyor. Ayakları da.
Evet. Şimdi bebeğini evine oturt istersen. Bitti galiba.
Yok bak burası var.
Öyle mi?
Aha, daha şeyi.
Bir sürpriz daha mı var? Şöyle yapalım mı? Okey.
Evet ben gördüm, açtım. Açabildim. Bakalım buradan çıktı.
Bakalım.
Bakalım bakalım bakalım.
Heyecanla bekliyoruz ne çıkacağını. Aa, gemi.
Evet, gemi çıktı.
Güzel. Tam bir maceracı bu ya. Okyanus düşkünü.
Bitti arkadaşlar. Şimdi şu setimizi bir güzel çıkartalım. Ama iyi. Aksesuarları. Hani şu aksesuarlar çıkabiliyor.
Oraları çıkartmak mı istiyorsun?
Aha, oraları çıkartacağız. Ondan sonra böyle diye evini çıkartacağız bebeğin.
Tamam. Açtım.
Çıkartalım. Bakın. Böyle bir şekilde çıktığını. Şimdi de süsleri takalım.
Hadi bakalım.
Bak.
Çok keyifli bir oyuncakmış.
Evet. Hiç sıkılmıyorum.
İzTuva bununla bütün gün oynayacak.
Bence de ya, dayanamadım.
Bütün gün bununla oynayacak İzTuva.
Hatta anne arkadaşlarımı bile vermeyeceğim ben bunu.
Paylaşmak istemiyorsan paylaşmayabilirsin.
Ben onlara başka bir tane oyuncak vereceğim. Ben bu Cry Babies'lerime hiçbirini vermeyeceğim. Tabii arkadaşlar bilmiyoruz. Belki de başka Cry Babies'ler de alabiliriz. Onların da videosu çekebilir.
Şimdi şöyle bir şey yapalım mı? Bebeğimizin biberonuyla ağzına su dolduralım mı?
Bence ilk bunları koyalım, ondan sonra.
Sen onları takarken ben su hazırlayıp getireyim sana.
Tamam. Ben de. Evet.
Suacığım şimdi ne yapıyorsun?
Biberonu su dolduruyoruz.
Hadi bakalım. Bebeğimize su içireceğiz. Şöyle yapalım mı anneciğim? Ver bana.
Nasıl?
Şöyle bastırıyoruz. Bir saniye elini çek. Suya sokuyoruz ki içine su dolsun.
Bence de öyle.
Şimdi doldurabilirsin bebeğimize. Hadi bakalım, çok susamışsın. İç suyunu.
Evet.
Tatlı Filipi.
İçine su dolduğunu hissedeceksin zaten.
Bayağı bir güç ihtiyacım varmış buna. Ben o yüzden iki elimle yapmaya karar verdim.
Çok hızlı sıkıyorsun. Her yeri su oldu bebeğin. Ne dersin? Oldu değil mi?
Aldı aldı.
Yavaş yavaş doldur bebeğini. Heh. Çok tatlı. Şimdi oldu bence. Tamam. Birazcık gücümüz yetmeyebilir. Ağlama tatlım. Ağlama tatlım.
Ben de deneyebilir miyim?
Ağlama tatlım. Çok güzelsin. <laughs>
Ben de deneyeyim. Benim güçsüz kalmışım.
Bak şimdi. Dik tut bebeğini. Sular gözüne gelsin. Şöyle bastıracaksın. Oluyor değil mi?
Oluyor.
Bize doğru döndür. Evet, kaldır ellerini yukarıya. İzTuva bebeğini ağlatıyor. Hii, Cry Babies, ağlama sen, ağlama sen.
Biraz. Arkadaşlar çok komik. Şimdi bebeğimizi dik tutarak.
Kaldır birazcık daha aşkım. Dik tut, dik tut. Heh. Çok güzel <laughs> ağlıyor.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olun, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hoşçakalın.